Ispanak salatası dün şeyde gördüm telefonda. Hemen şöyle biraz tuzunu koyacağım. Çiğ ıspanak doğradım, yıkadım, suyunu süzdürdüm. Biraz sıvı yağ koyacağım. Ondan sonra limon da koydum ama ben yoğurt sarımsaklı ıspanağı limonlu olacağını düşünmüyorum. Bunu iyice bu şekilde eziyoruz. Burada da ne var? Sıvı yağımız var. İçine biraz ceviz atacağım. Şuradan ceviz koyuyorum. En üstüne o. Biraz ceviz. Ve biraz da kırmızı biber. Toz kırmızı biber. Şöyle böyle yapalım. Bu burada eriyene kadar bunun içine yoğurt sarımsak koyuyorum. Şöyle iyice. Bunu iyice karıştıracağım. Ve kaseme alacağım. Bakın sosu şöyle kırmızı biberli, cevizli sosu da ıspanağın üstüne şu şekilde gezdiriyoruz. Mis gibi. Dur ben bir de tadına bakacağım Nuri. <laughs> Hemen. Evet, ıspanak salatamızın şöyle bir yoğurtlu şuraya koyalım. Tadına bakacağım arkadaşlar. Ay Nuri, gerçekten çok güzel olmuş.